Merhaba arkadaşlar. Şimdi Karaman Müzesi'ne geldik. Şöyle eserleri göstereyim ben size. Evet, şuraya da gezdik. Harika bir yer. Türkiye'de başka bir örneği yok galiba. Kesinlikle görmenizi isterim. İncesu Mağarası maalesef kapalıydı. Gidemedik. Evet, Karaman'daki diğer yerler. Şöyle bir mumya var. Manazan Güzeli. Manazan'da yine Taşkale tarafında bir mağaraların olduğu bir yer. Şurada bir lahit var. Geri kalan hep çanak çömlek. Bildiğiniz gibi. Şurada bir lahit parçası var. Sidemara Lahdi. Bu kadar bir yer. Küçük bir müze. Şurada bir kama var. Dişleri duruyor. Artık neyden yapıldıysa. Detay yok. Gaz lambaları falan var. Burada süs eşyaları, giyim eşyaları, hayvan zilleri, çanları, biz zil diyoruz da bu şekilde. Hatuniye Medresesi. Birazdan oraya da gideceğiz. Bu şekilde müze gezimizi bitiriyoruz. Çok küçük zaten, bu kadar. Bir burası var, bir de şurası var. Bitiyor. Hartapus Anıtı.